Merhabalar, ben Doktor Şeyhmus Baraş. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde özel bir tıp merkezinin acilinde altı aydır pratisyen hekim olarak görev yapmaktayım. yirmi iki Haziran yani dün tarihinde saat on sularında o gün gerçekleşen S G K tarafından sistemimizin kapatılması olayını bahane gösterip hiç muayene etmediğim, daha önce hiç görmediğim, bana başvurmayan bir hasta tarafından darp girişiminde bulundum. Hastayla karşılaştığımız andan itibaren hasta bana saygısızca küfürler ve tehditler yağdırdı ve direkt üzerime saldırdı. Bunun devamında hastanın kardeşleri ve abileri beraber toplanıp beş altı kişi olarak olayın hemen akabinde beni hastanenin önünde ve hastanenin iç kısmında sopalarla ve yumruklarla yere yatırarak darp ettiler. Şahıslardan üç tanesi gözaltına alındı. Kendilerinden şikayetçi oldum. Durumun takipçisiyim. Bu durumun sağlık, yeni çıkan sağlıkta şiddet yasasının ne kadar işleyeceğini ben ve Şanlıurfa Tabip Odası olarak arkasında duracağız, izlemleyeceğiz.